Merhaba arkadaşlar, bugün size elinizi ayağınızı titretecek kitap önerileri yapacağım. Korkudan olsun, sinir bozuculuğundan olsun ya da sadece hikaye akışından olsun. Yani en azından benim elimi ayağımı titreten kitaplardan bahsedeceğim. İlk kitabımız Sadist. Açıkçası bu kitap aralarından belki de en çok gerilim olarak beni geren ya da sinirimi bozan kitap olabilir. Yani bu yazarın birçok kitabını okuyan insanlar var. Belki bu kitaptan çok rahatsız olmamış olabilirler. Ama ben bu kitabı okuyanların birkaç yorumunu falan izlemiştim ve okumuştum. Demişlerdi ki bu yazarın en rahatsız edici kitabı bize göre, yani onlara göre buymuş. Yani ben daha diğer kitaplarını çok okumadım. Hatta belki de bu yazarın ilk okuduğum kitabı Sadist'tir. Ama yani o kadar sinirlerimi gerdi, sinirlerimi bozdu ya da canımı sıktı ki <laughs> artık anlatamam. Özellikle burada bir kadın karakter var. Yani size birçok şey yaşatacağından eminim. Birçok duygu <laughs> yaşatacağından eminim. Yani benim gerçekten psikolojimle oynayan bir kitap. Hatta dedim ki bu kitabı bitirdikten sonra ben bu yazarın kitaplarını bir süre okumayayım. Benden uzak dursun. <laughs> Çünkü bu bile yani aslında iki kişi arasında geçiyor. Başka karakter bile yok. Ama o iki kişi bile yetiyor zaten. O olaylar bile yetiyor insana. Hatta bir arkadaşıma önermiştim o dönem ve bana çok kızmıştı bu kitabı önerdiğim için. Ama ya bence okumalısınız diyorsanız benim biraz midemin bulanması, sinirlerimin bozulmasına, böyle artık gerilip yeter artık deme ihtiyacım var. Buyurun. Sadist. Yani gerçekten emin olun ismi kadar da bir şeyler var. Yani sinirinizi bozacağından eminim. Ama ben bu kitaba gerçekten 9 veririm yani. Gerçekten iyiydi. Çünkü yani iki kişi arasında geçen bir hikaye nasıl bu kadar sarabilir? Bu kadar sayfa sarabilir? Ve aslında tek bir yerde geçiyor olay. Yani çoğu kitap mesela birçok evrende geçiyor, birçok şehirde geçiyor. Oradan buraya gidiyorlar ama bu kitap yani bu kadar az öğe, insan, yer olmasına rağmen bence çok iyi bir kurguydu. En azından bu yazarın kalemiyle de tanışmış oldum. Diğer kitap Karnaval. Bu kitap gerçekten belki de öfkeli olduğum döneme geldiği için benim çok sinirimi bozdu. Ya o kadar öfke dolu okudum ki bu kitabı. Yani sürekli yapıyorum. Yeter be, kapatacağım. Bitti. <laughs> Okumuyorum. Yani gerçekten ben okurken full böyleydim bu kitaba karşı. Belki de öfkeli olduğum döneme denk gelmiştir. Neye öfkelendiğimi sorarsanız mesela spoiler değil.
İki kadın karakter var. İkisi kardeş. Biri mesela aşırı bana cringe geldi ve sinir bozucu geldi. Ama ikisi de aslında aynı yazarın kaleminden çıkmış. Yani bence yazarın iyi kalemine dayanıyordur bu. Yani hem çok sinir bozucu hem de çok mantıklı, tatlı bir karakter yazabilmesi. Ama o zaten benim sinirlerimi bozdu. Bu yüzden ikinci kitabı okumadım bile. Yani başlamadım bile. Çünkü onun ağzından anlatılıyormuş. Onun dışında da yani bu kitapta sürekli o kadar ters köşe vardı ki. Yani tabii ki de birçok kitapta ters köşe vardır. Özellikle polisiyede. Ama bu kitap yani okuduğum belki de en ters köşeli fantastik kitap olabilir. Sürekli ters köşeler vardı. Sürekli böyle çığlık atmama sebep olacak yanlış anlaşılmalar vardı. Yani diyorsanız benim biraz kafam karışsın, sinir krizi geçireyim, bu olaylar nereye gidiyor diyeyim, o zaman size yani Karnaval'ı öneririm. Gerçekten yani benim çok sinirim bozmuş. Güzel mi? Evet, güzel bir kitap. Ya 8 veririm mesela. Ama onun dışında yani nasıl söylesem gerçekten o gidişat olsun ya sürekli, ama yazar demek ki zeki bunu yazabilmiş. Ya sürekli kafamızı karıştırıyor. Yani ben bunu yaşadım. Siz artık ne yaşadığınızı bilemem ama benim çok kafamı karıştırdı. Çok beni sinirlendirdi. Kitabı 3 kere bırakmayı düşündüm. Çünkü dedim ki bu yazar ne yapmaya çalışıyor? Ki diyebilirsiniz bu kadar sabırlı değilsem bu kitabı okumam ama ben buna benzer birçok tür okudum. Hiçbir sinirimi bozmamıştı. Çünkü yani gerilimde olsun, polisiyede olsun dedim tabii ki de ters köşe olacak, bu normal. Ama bu kitabın mesela 10 sayfasından 9'u ters köşe. Yani onu söyleyebilirim. Bu yüzden ama kitaba yani kalite olarak 8 puan veririm. İkinci kitabı da okumayı şu anlık düşünmüyorum yani. Çünkü o kadın <laughs> karakterin ağzından bir şey okumak istemiyorum şu anlık. Diğer kitabımız Sana Söyleyemediğim Her Şey. Bu kitap hatta ödül almış 2015 yılında. 2 tane sanırım ödül almış. Ben bu kitabı kardeşim İdal BKM alışverişi sanırım yapıyordu. O zaman hediye mi veriyorlardı kargo parası vermek yerine kitap. Kardeşim de bu kitabı seçmiş. Bu kitap yani o zaman Reading Slump'tan çıkmak için okumaya başlamıştım. Yani o kadar bazı sahneler beni bunalttı. O kadar böyle sinirlendirdi ki. Hatta yani sonlara geldikçe hem birilerine hak veriyorsunuz hem birilerini haksız durumda görüyorsunuz. Hem neden diyorsunuz. Yani bence bu kitapta sizin elinizi <laughs> ayağınızı titretir. En azından bende bu şey yaşanmıştı. Çünkü yani olaylar olsun, hoşuma gitmeyen bazı şeyler olsun ya da karakterlerin bir türlü birbirlerini anlayamaması, aslında hiçbirinin gerçekten birbirini tam olarak tanıyamaması, bunlar beni çok sinirlendirmişti. Çünkü illa bir karakteri biri tanır. Yani biri anlar. Ama bu kitapta gerçekten herkes kendi iç dünyasında aslında haklıydı. Onun dışında ayrı baktığımızda herkes zaten haksız görüyor gibi bir şeydik yani. Ama bence bu kitabı da okuyabilirsiniz. Bu kitaba da Bir 8 verebilirim. Ama ben bu kitabı okuyalı 3-4 sene oldu sanırım. Yani bayağı önce okudum. O yüzden belki bazı şeyleri yanlış hatırlıyor olabilirim ama bu kitabı en baştan okuyup bir kitap videosu çekmeyi düşünüyorum. Şimdi diğer kitabımız. Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Ben bir tane Türk kitabı da seçmek istedim. Bu kitap zaten yani okuyan kimse de psikoloji bırakmıyor. Diyorsanız ben ağlamak istiyorum, ben çıldırmak istiyorum, ben yeter artık <laughs> yazarı bulacağım demek istiyorsunuz. O zaman yani Türk kitaplarından bu kitabı önerebilirim. Çünkü bu kitap yani kısa da, hatta ben bunu bir gecede mi bitirmiştim ne? Kısa bir kitap. Yani gerçekten sarıyor, akıcı tamam ama yani bunda da elim ayağım titremişti. Dedim bu kadar da olmaz. Tamam bu olur şu olur tamam ama yani bu kitapta o kadar fazla olay oluyor ki. Yani o kadar fazla <laughs> şey oluyor ki. Kuzenim Mevlüt'e de okutmuştum bu kitabı. Yani o da demişti <laughs> neden bu kadar fazla dramatik, fazla ya da nasıl söylesem. Ya da okuyun, spoiler vermeyeyim ama bence bu kitaba da bir şans verebilirsiniz. Yani seveni de çok, sevmeyeni de çok ama ben sevdim yani. Sadece bazı şeylerin çok şey olduğunu düşünüyorum yani. Sinir bozmak için yazılmış gibi. O yüzden size çok sinirleneceğinize ya da ağlayacağınıza eminim. Diğer bir kitabımız Sakın Arkana Bakma. Ben bu kitabı okuyalı o kadar uzun süre geçti ki. 4 sene geçmiştir. Belki 5 sene geçmiştir. Tam emin değilim. Yani o kadar etkilemiş ki, o kadar beni sinirlendirmiş ki hala unutamamışım. Ki bir kere okudum. Ama yani bu kitabı bayağıdır da ellemiyorum. Bu kitapta benim sinirimi bozan, beni çıldırtan, çığlık atmamı sebep olacak çok fazla olay vardı. Yani özellikle yani olayların mesela bir insan kafasında kurduğu bir dünya mı yoksa gerçek mi olup olmadığını anlamak zaten işkenceydi. Belki de çok küçük yaşımda okuduğum için öyle gelmiştir. 14-15 yaşında okumuştum sanırım. Belki o zamanlar okuduğum için bu kadar etkilenmişimdir ama yani hikaye o kadar farklı bir noktaya geliyor ki diyorsunuz ki yani boşuna mıydı? Bu kadar kurgu, bu kadar şey, tam olarak biz neyden korkuyoruz, tam olarak nereye varıyor bu? Yani bu yüzden bu kitap da bayağı bir benim sinirlerimi germişti. Hatta çabucak bitirmek istemiştim ama beni etkiledi mi etkiledi. Hatta psikolojimi bozdu mu bozdu, onu söyleyebilirim. Yani bu kitabı da önerebilirim ama bu kitabı bir 6-7 veririm sanırım. Ama tekrar okusam belki fikrim değişebilir. Şimdi son kitabımız sanırım. Evet. Merlin. Şöyle göstereyim. Yani Merlin kitabı güzel serisinin zaten 3 kitabı bende var. 3. kitaba geçeceğim. Açıkçası şöyle. Merlin güzel bir seri ki popüler de bir seri. Herkes seviyordu ama Yani o kadar daraltıyor ki baş karakter. Yani kardeşim de okudu. O da baş karaktere ki dizisini çok seviyor kardeşim. Ama kitap karakteri olarak Merlin'e o da sinir oldu. Ben de sinir oluyorum. Yani bence birinci kitap çok sinir bozucuydu. İkinci kitap bence toparlıyor. Üçüncü kitap eminim daha da iyidir ama birinci kitap mesela beni çok sinirlendirdi. Birçok konuda gerçekten böyle kitabı böyle çarpıp yine mi ya yeter artık <laughs> dediğim noktalar oldu. Çünkü mesela genelde kitap okurken zeki, anlayışlı ya da bazı konularda iyi karakter okuruz. Yani benim hatırladığım kadarıyla linç yok. <laughs> Linç etmeyin. Merlin gerçekten yani tabiri caizse geri zekalıydı her konuda. Ne söz dinliyor ne bir şey anlıyor. Hiçbir şey anlamıyor zaten. Sürekli insanlar peşinden koşturuyor. Ve bu yüzden bu kitap çoğu zaman elimi ayağımı titretti mi titretti. Çünkü gerçekten öfkelendim. Çoğu okuduğum kitapta zeki karakterler okumayı daha çok seviyorum ama Merlin bu birinci kitapta sanırım 10 yaşında falandı diye biliyorum. Gerçekten 10 yaşında falan olması gerekiyor. Ya da 12, tam emin değilim. Yani küçük bir çocuk olduğu için yani bu kadar çok bir şey anlamaması, hata yapması ya da sorumluluklarını bilmemesi yani normal bir şey ama beni sinirlendi mi sinirlendirdi. Yine de bu evrene de şans verebilirsiniz çünkü güzel bir seri. Sadece diyorsanız ben baş karakterin akıllanmamasından hoşlanmıyorum. Çünkü Merlin açıkçası zor akıllanan biri. Hatta çok zor akıllanan biri. Gerçekten yani akıllanması için bir 1500 sayfa daha okumamız gerekiyor diye düşünüyorum. Daha diğer kitapları okumamama rağmen tahminim bu yönde. Umarım yanılırım. Çünkü Merlin gerçekten yani eğer bu konularda sabrınız yoksa çok sinirinizi bozabilecek bir karakter. Ama onun dışında hikaye olsun, kurgu olsun, komiklikler olsun ya da gidişat olsun bence sizi sarar mı? Yani sarabilir. Onu söyleyebilirim. Bu kitaba da puanım yani Merlin olmasa <laughs> 9-10 ama <laughs> yani baş karakterden dolayı neredeyse sevmiyorum. Bu yüzden bir 7-8 verebilirim. Dediğim gibi linç yok. Bu benim düşüncelerim. Yani ben böyle düşünüyorum tam anlamıyla. Onun dışında da kitaplarımız bitti. Aslında biraz daha kalabalık yapacaktım video ama bunun ikinci partını ileride belki çekebilirim. Elinizi <laughs> ayağınızı titretecek kitaplar serisi 2 diye. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.